Vay adiler. Psiko! Lan Sebastian! Lan nereye gittiniz lan? İmdat! Aa! Ulan bu evi kim böyle yaptı? Adiler!
Rahat çocuklar.
Selam kızlar. Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay canlarım ya, civciv gibi.
Welcome to the jungle. Ha?
Biz sizinle daha önce tanışmış mıydık?
Hiç sanmıyorum.
E o zaman şimdi tanışalım hazır laf açılmışken.
E tabii neden olmasın? Ben Alara.
Ben de Ruhi. Oh.
Emre.
Memnun oldum.
Ben de.
Ben de Dilara.
Ben Kenan.
Ben de Itır.
Allah! Ay, yerim seni kıtır kıtır. Sumo memnun oldum demeye çalışıyor.
Hocam, hocam.
Ay, ay, ay.
Hocam eğer müsaade ederseniz arkadaşlara bir duyuru yapmak istiyorum.
Ne demek, buyurun.
Değerli arkadaşlar, sevgili öğrencilerim. Burada bir büyük mutlu olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani istiyoruz. Ben, yani biz tatil maksadıyla gittiğim Tayland'da tanışıp gördüğünüz gibi evlenmeye karar verdik.
Ay ne kadar güzel, harika bir haber bu.
Arkadaşlar sizlere yeni hayat arkadaşımı tanıştırmak istiyorum. Bedriye Hanım'la uçakta evlendik. Bedriye, işte sana sözünü ettiğim okul bu.
Günaydın yavrularım. Sağ ol. Siz de sağ olun canlarım benim. Sizleri tanıdığıma çok sevindim. Sağ ol. Ay demek uçakta evlendiniz.
Evet hocam, 12.000 fitte.
Ay ne güzel, ne mutlu. Müsaade eder misiniz?
Aman hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan Yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek.
Ne oluyor lan?
Dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Sen
Teşekkür ederiz hocam.
Vazgeçilmez.
Hocam teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.
Ulan bu karı.
Arkadaşlar sizleri Feza'yla da tanıştırmak istiyorum. Feza, okul. Okul, Feza.
Merhaba arkadaşlar.
Kendisi benim üvey oğlumdur. Ama öz oğlum olsa bu kadar sevemem.
Ulan.
Kerata. Eminim sizler de çok seveceksiniz.
Aa, çocuk bayıldı.
Ay canım. Kıskandı.
Bırak bayılsın hayatım. Önemli biri değil.
Saçmalama Bedri. Çocuk ciddi bir fenalık geçiriyor.
Ama kuşum o gerçek biri değil ki. O Ercüment. Benim oğlum.
Çocuklar, kolonyası olan yok mu?
Gereksiz yere panik yapıyorsunuz. Ben biliyorum.
Ercüment.
Aynı numaralar. Aynı numaralar.
Vay be, görüyor musunuz ana kalbi be.
Aferin. Şefkatli kadınmış. Bu bir mucize beyler.
Kolonya değil mi? Evet, süper bir buluş.
Hocam. Ercüment.
Aynı numaralar.
Yavrum.
Aynı numaralar.
Ercüm. Ercüm.
Hiç panik yapmanıza gerek yok.
Getir getir.
Yavaş yavaş.
Ulan bizdeki tanta bak be. Allah tam gönlümüze göre müdür gönderdi değil mi?
Ayaküstü nasıl sindirdi Bedri'yi?
Helal olsun ama. Psikopat kadınmış.
Yok lan, anaç bir arkadaşa benziyor. Baksanıza Ercüment'e bile insan muamelesi yaptı. <laughs>
Öz oğlu olsa anca bu kadar telaşlanırdı vallahi. Çırpındı kadıncağız.
Değil mi lan? Ben bir ara emzirecek sandım ha.
<laughs> Öz! Tövbe de lan. Kime emziriyormuş oğlum?
Ayıldın mı lan kıskanç Ercüment?
Ne kıskanması lan? Sizin haberiniz yok. Ben dün gece bu karıyı rüyamda gördüm.
Vallahi mi? Ne yapıyordu?
Ne yapacak? Babamla evleniyordu.
Oo, klasik bir anguta malum olur vakası diyorsun yani.
<laughs> Ya ne alakası var Emre ya? Şişt yaklaşın oğlum yaklaşın. Ne? Dün gece ben bu kadını rüyamda gördüğümde kafası güvercin gibi bzzz diye böyle ters döndü abi. Kafası bak böyle dönünce eli ayakları falan filan birbirine giden böyle bir şeyler yapıyordu abi vallahi bak ya.
Ulan ütütmüt bu kafayı be.
Üvey anne sendromu oğlum, üvey anne sendromu.
Emre ya ağzını yüzünü ne sendromundan bahsediyorsun lan? Ulan Allah belamı versin bu kadın cin. Vallahi de billahi de cin.
He tabii tabii tabii. Anası cinse oğlu kim bilir nedir?
Tonik olabilir.
Hayır lan, hayır. Oğlu şeytan. Vallahi de billahi de şeytan ya. Dün aynada görünmüyordu o çocuk. Hatta bir gözü sarı, bir gözü de kırmızıydı.
Tamam lan Ercüment, tamam oğlum. Kırmızı olan gözüne lacivert lens takarız olur bir.
Ya arkadaş bu ne gaflettir, biz burada titriye titriye ölüyoruz, sen ne söylüyorsun ya? Ya oğlum durumumuz tehlikede diyorum, niye anlamıyorsunuz saf şerefsizler?
Biz geldik.
Aa, geldi geldi geldi, göz göze gelmeyin, çaktırmayın. Hı? Sempatik olun, gülün.
Ne?
Yatakhane burası Feza abi. Bunlar da yatalaklar.
Bak bak bak, gözlere bak.
Selamünaleyküm millet.
Aleykümselam.
Gel otur kardeş, gel.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ercüment, nasılsın kardeşim?
Şş, bırak şimdi kardeş mardeş ayaklarını lan. Ne kardeşi? Bakayım şu gözlerine, bakın bakayım. Vay uyanık vay, lens taktın değil mi?
Lens mi? Ne lensi ya?
Yok bir şey birader, yok bir şey. Biz anlatsak anlamaya üşenirsin zaten.
Birader sigara içer misin?
Çok iyi olur moruk, sağ ol.
Rica ederim. Yakayım.
Demek Ercüment'in yeni karteti tentin ha?
Ya öyle oldu.
Ne kardeşi lan? İblisten kardeş mi olur? Şşt, çok uzatma, çıkar şu lensi. Çıkar oğlum ya. Kimi korkutuyorsunuz lan siz?
Ne diyorsun abicim, ne lensi ya? Nesi var bunun?
Sen ona takılma Fezacığım. İlk defa üvey kardeşi oluyor. Biraz idrak edemedi.
Hadi ya. Üzülme be kardeşim, benim durumum da seninle aynı. Ne yapalım, hayat böyle. Zamanla alışırsın artık.
Şşş, alo, elini çek elini, kime uzatıyorsun ha? Zamanla alışılmışmış. Kurnaz seni.
Ya oğlum!
Lan, ne yapıyorsun oğlum?
Delirdin mi? Çocuğa ayıp oluyor.
Ne delireceğim oğlum ya? Siz bana inanmıyor musunuz? Peltek, bana bir ayna getir bakayım.
Ne aynası be?
Neyse anlaşıldı. Ben gidip eşyalarımı yerleştireyim bari.
Bakın, gördünüz mü? Ayna lafını duyunca nasıl kaçtı?
He.
Çağnos seni.
Utan utan. Melek gibi çocuğa nasıl davrandın? Öküz arabası.
Lan matkap bari sen anla oğlum ya.
Sus lan. Bıdı bıdı etme kıskanç herif.
Tamam lan. Nasıl olsa göreceksiniz. Ama çok geç olacak, onu söyleyeyim.
Kes lan!
Aferin lan Bebe Ruhi. İyi posta koydun ha.
Konuşma lan! Sana soran oldu mu ibiş? Nasıl ama? Çok inandırıcıydım değil mi Psiko abi?
Çok. Tebrikler.
Oh. Acıdı be.